Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gelelim araç kullanım sürelerine. Eğer ticari amaçla iş yapan bir firmada şoförlük yapıyorsak, şoför olarak çalışıyorsak arkadaşlar, neye gerek vardı? Mesleki yeterlilik belgesine gerek vardı değil mi? Onları aldık diyelim. Yük taşımak için aldık diyelim. Ne yaptık? SRC 4 aldık. Yük taşıyacağız bundan sonra. Kamyon için SRC 4'ümüzü aldık. Bundan sonra ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bir gün içerisinde 9 saatten fazla araç kullanamayız. Bak, bir günde 9 saati geçemez kullandığımız araç. Ve bu 9 saati de sürekli yapamayız. Yani süresiz 9 saat yapamayız. Önce bunu ikiye bölmemiz lazım. Yani 4,5 saat sürücülük yaptıktan sonra 45 dakika mola verme zorunluluğumuz var. 4,5 saat gideriz, 45 dakika mola veririz. Sonra geri kalan 4,5 saati tamamlayabiliriz. Ama o 45 dakika şart arkadaşlar. Bunun yanında 2 saat yolculuk yaptıktan sonra yorulduysak eğer, yarım saatten az olmamak üzere 15'er dakika olarak yine bölebiliriz. Bu bizim elimizde, bu bizim inisiyatifimizde. Yani yorulduğumuz her an 4,5 saati doldurmak zorunda değiliz. Yine de dinlenebiliriz arkadaşlar yorgunsak. 6 gün boyunca günde 9 saat araç kullandıktan sonra arkadaşlar 24 saat istirahat etmek zorundayız. Birleşik hafta yaparsak eğer 6, 12. 12 gün boyunca günde 9 saat araç kullandıktan sonra 48 saat yani 2 gün dinlenmek zorundayız. Aksi takdirde kesinlikle ne yapamıyoruz? Direksiyona tekrar oturamıyoruz. Birleşik hafta içerisinde araç kullanma süremiz ise arkadaşlar kesinlikle 90 saati geçemez. Umarım bu dediğimi anladınız. Zaten okuyarak da siz de tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Sürme ve dinlenme sürelerinin tespiti araçlara takılan takograf cihazıyla denetlenir.
Takograf kayıtları araçta bir ay, şirkette ise 5 yıl saklanmak zorundadır. Şimdi bu şoför yolculuğunu tamamladı. Yükünü boşalttı. İşi bitti. Takograf cihazının içerisindeki karton CD'yi çıkaracak ve onu aracında bir ay saklayacak arkadaşlar. Yeni yolculuk, yeni takograf. Bu bir ay sakladıktan sonra daha sonra arkadaşlar şirketine verecek, çalıştığı firmaya geri verecek ve çalıştığı firma da onu 5 yıl saklamak zorunda. Bu kural arkadaşlar. Genel kural. Bu cihazlarla oynamak, denetim dışı hareket etmek falan yasaktır. Cezası var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ağır vasıta araç kullanan sürücüler birleşik hafta içinde araçları kaç saat süreyle kullanabilirler? Ne demiştik? 90 saat demiştik. Evet, orayı da geçtik. Şimdi hızımızı azaltmamız gereken yerler. Zaten söyledik. Üzerinden yine geçmiş olalım arkadaşlar. Virajlar. Bakın. Virajlar. Tepe üstleri ve dönemeçler değil mi? Tepe üstleri ve dönemeçler. Tünel girişleri. Yol çalışmasının olduğu yerler. Hemzemin geçitler. Okul veya yaya geçitleri gibi yerlerde arkadaşlar öndeki aracı geçemiyoruz bir. Hızımızı kesinlikle azaltmamız gerekir. 2. Sürücü olma sağlık şartlarına bakalım şimdi arkadaşlar. Burada bir monoküler yani bir gözü olmayan sürücü var diyelim. Bir gözü olmayan sürücü kendi aracını kullanmak üzere ehliyet alabilir. Otomobil tabii ki. Başka bir araç kullanamaz. Başkasına ait aracı kullanamaz arkadaşlar. Monoküler kişiler aracın içerisine fazladan 3 tane ayna takmak zorundadır. Yani bir ayna aparatı olmalıdır 3 tane. Tek gözle her yeri kontrol edebilmek için fazladan 3 tane ayna daha kullanmak zorunda arkadaşlar. Sadece kendi araçlarını kullanabilirler. Başkalarının araçlarını kullanamazlar.
Şimdi göz raporlarını da arkadaşlar bu kişiler her yıl yenilemek zorundadır. Şehir merkezinde asla 50 kilometre hız sınırını geçemezler arkadaşlar. Eğer şehir dışındaysa o zaman da normal hız kaçsa onun 10 kilometre daha aşağısında sürmek, kullanmak zorundalar. Gece körlüğü olanlar. Bu kişiler arkadaşlar sabah gün doğumuna 1 saat kala, akşam da gün batımından 1 saat sonraya kadar araç kullanmaya başlayabilirler. Diğer zamanlarda asla araç kullanamazlar bilginize. Renk körü olanlar için herhangi bir sağlık koşulu yok arkadaşlar. İşitme cihazı kullananlar da arkadaşlar kendi araçlarını ve traktörleri kullanabiliyorlar. Başka araç kullanamıyorlar. Ticari araç da kullanamıyorlar. Kullandıkları aracın arka camına sağlı sollu işitme engeli logosunu yapıştırmak zorundadırlar. Monoküler yani tek gözü gören kişiler aşağıda verilen sürücü belgesi sınıflarından hangisini almak için başvurabilir? Otomobil değil mi? B sınıfı. Gelelim aday sürücülüğe. Arkadaşlar mezun olduktan sonra yani ehliyetinizi, sürücü belgenizi aldıktan sonra 2 yıl boyunca stajyer sürücü olacaksınız. Bu 2 yıl boyunca size verilen puanı sıfırlamamanız gerekiyor. Bazı ihlalleri yapmamanız gerekiyor ki ehliyetiniz iptal olmasın. Bakalım bunlar nelermiş? Size 75 puan verilir. Bu süre içerisinde, stajyerlik süresi içerisinde 75 puan verilir. Bu 75 puanı asla sıfırlamamanız gerekiyor bir. Sıfırlarsanız ehliyetiniz tamamıyla iptal oluyor. Yeniden sürücü kursuna kayıt olmanız gerekiyor. Bunun yanında 3 kez kırmızı ışık ihlali yaparsanız, bir kez bile uyuşturucuyla yakalanırsanız, 3 kez hız ihlali yaparsanız, 0.20 promilden daha fazla alkollü araç kullanırken yakalanırsanız, 3 kez manevra kurallarını ihlal ederseniz, 3 kez yaya ve okul geçitleri kurallarını ihlal ederseniz, 3 kez koruyucu tertibat takmadan yakalanırsanız, emniyet kemeri, kask gibi düşünelim. 0,20 promilin üzerinde alkolle yakalanırsanız, toplamda 75 ceza puanı aşarsanız ehliyetiniz iptal olur. Gelelim aday sürücülüğe arkadaşlar. Belge iptal edilirse ne yaparız arkadaşlar? Tekrar belge alabilmek için önce psikoteknik değerlendirmeye gireriz. Daha sonra psikiyatri uzmanından tekrar sürücü olabilir raporu aldıktan sonra gelip sürücü kursuna bu belgelerle müracaat edip yeniden kayıt olunması gerekiyor arkadaşlar. Gelelim 100 ceza puanına. Hususi sürücüler, yani stajyerlik bittikten sonra arkadaşlar her yıl sürücüye 100 puan verilir. Bu 100 puanı tabii ki bir yıl içerisinde sıfırlamamamız gerekiyor. Sıfırlarsak arkadaşlar 2 ay ehliyetimize el konulur. Ardından ne yapmamız gerekiyor? Sürücü kursunda trafik dersi almamız gerekiyor. İkinci kez bu 100 puanı sıfırlarsak ne olur? O zaman ehliyetimiz 4 ay geri alınır. Psikoteknik değerlendirme sonucunda psikiyatri uzmanına gideriz. Olumlu raporu aldıktan sonra anca ehliyetimizi geri alabiliyoruz. Ama bunu üçüncü kez ihlal edersek arkadaşlar o zaman da artık bu işi mahkeme paklar değil mi arkadaşlar? O zaman da sulh ceza hakimliğine gidip ifade vermek zorunda kalırız. Aşağıdakilerden hangisini ihlal eden stajyer sürücülerinin sürücü belgeleri iptal edilir? Soru bu şekilde çıkabilir. Stajyer sürücüler için söylüyor. Kırmızı ışık ihlali yapanlar, emniyet kemeri cezası alanlar, 0.19 promil alkol cezası alanlar, okul veya yaya geçidi kurallarını 3 kez ihlal edenler. Bunların hepsi doğrudur ama 3 kez ihlal edilirse, D şıkkında 3 kez ihlal etme var. Okul ya da yaya geçidi için söylüyor. O zaman ehliyetimiz ne oluyordu? İptal oluyordu. Gelelim sertifikayı sürücü belgesine dönüştürme işlemine.
Sürücü kursundan sertifikamızı aldıktan sonra arkadaşlar 199'u arayıp randevu talep ediyoruz nüfus dairesinden. Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü'nden randevumuzu alıyoruz. Ziraat Bankası mobil veya ATM'lerinden ehliyet harcını yatırıyoruz. Ehliyet harcı. Bu ehliyet harcını yatırdıktan sonra artık sisteme de düştüğü için nüfus dairesine randevu günü gidip sertifikamızı ehliyete yani sürücü belgesine dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Sertifikayı aldıktan sonra 2 yıl süremiz var. Bu 2 yıl süresi içerisinde mutlaka sürücü belgesine dönüştürmemiz gerekiyor. Yani 2 yılı geçtikten sonra sertifika iptal oluyor, bilginize sunulur. Gelelim sürücüyle şoför ayrımına. Sürücü herkestir arkadaşlar. Yani kendi aracını, değil mi, sevk ve idare eden herkes sürücüdür. Ancak ticari amaçlı bir firmada sürücülük yapıyorsak o zaman şoförüzdür, değil mi? Kurallara tabiiz. Sürücülerin sorumlulukları ve topluma verdikleri sözler. Şimdi biz sürücü olduğumuz zaman, yani ehliyetimizi, sürücü belgemizi aldığımız zaman topluma bir söz veriyoruz arkadaşlar. Bu söz de nedir? Kullandığımız aracın öldürme potansiyeli var değil mi sonuç itibariyle? Zarar verme potansiyeli var. Bu bakımdan böyle bir söz veriyoruz. Ben canlılara öldürme ve zarar verme potansiyeli olan bu aracı kullanmadan önce gerekli eğitimi aldım. Bu psikolojik uygunluğa sahibim, bu bilgiye, tecrübeye, deneyime sahibim, öğrendim demek istiyor. Yani topluma bu anlamda bir söz vermiş oluyoruz. Hukuki sorumluluk ve sigortaya gelelim. Bir motorlu aracın işletmesinin bir kimsenin ölümü, yaralanması veya zarar görmesi halinde motorlu aracı işletenin sorumluluğunu karşılamak üzere yapılan sigortaya zorunlu mali sorumluluk sigortası diyoruz. Süresi bir yıldır. Yaptırmayan araç trafikten men edilir. Otobüslerde de her yolcu için zorunlu koltuk ferdi kaza sigortası var arkadaşlar. Bir de özel sigorta denen kasko sigorta var. Bu isteğe bağlıdır.
Şimdi bunu açalım arkadaşlar. Zorunlu mali sorumluluk sigortası her yıl yapmak zorunda olduğumuz bir sigortadır. Arabada kaza yaptık. Arabayı bir yere vurduk. Biri bize vurdu. Biri öldü, biri yaralandı. Tampon kırıldı, cam çatladı, bilmem ne oldu. Araba hasar gördü. Bu hasarı karşılamak üzere yapılan bir sigortadır bu. Yılda bir kez yapılmak zorundadır. Aksi takdirde araç trafiğe çıkamıyor, men ediliyor. Bilet aldık, otobüse bineceğiz, uçağa bineceğiz, neyse koltuklarda oturduğumuz zaman arkadaşlar o koltuklar da bize sigortalıdır. Herhangi bir kaza durumunda tedavi giderlerimizin karşılanması ve ailemizin de bir miktar tazminat almasını sağlayan sigorta sistemidir. Kasko ise arkadaşlar özel sigortadır. İstersek yaptırırız, istersek yaptırmayız. Aşağıdaki durumların hangisinde araç trafikten men edilir? Zorunlu mali sorumluluk sigortası yoksa araç trafikten men edilir arkadaşlar. Aracımızda bulunması gereken 3 tane belge. Zorunluluk. Tabii ki sürücü belgesi, aracın sigortası ve aracın kimliği. Aracın kimliği nedir? Ruhsatı. Aracın tescil belgesi veya araç ruhsatı diyoruz. Bu tescil belgesi, bu sürücü belgemiz, bu da sigortamız. Araçların tanımları, sigortaları, tescil işlemleri gibi şeylere bakıyoruz şimdi. Gittik bir firmadan sıfır araç aldık. Bu sıfır hiç kullanılmamış aracı aldığımız zaman arkadaşlar 3 ay içerisinde aracın kimliğini yani ruhsatını çıkarmamız lazım. Bu mecburidir. Kendi üzerimize onu tescilliyoruz veya arabayı kim alıyorsak onun üzerine tescilliyoruz. Bunun için bazı belgeler gerekiyor değil mi? O belgeleri sağladıktan sonra gidip aracın ruhsatını alıyoruz arkadaşlar. Bu işleri yürüten noterdir. Eğer ikinci el bir araç alıyorsak, ikinci el aracın da devir işlemleri, yani yeni sahibinin ruhsatını alma işlemleri bir aydır. Yani bir ay süresi vardır. Bir ay içerisinde mutlak arabanın devrinin yapılması gerekiyor yeni kişi üzerine.
Araç üzerinde teknik bir değişiklik yapıldığı takdirde aracın ruhsatını, tescil belgesini mutlaka yenilememiz gerekiyor. Aksi takdirde tescil belgesi geçersiz sayılır. Yani şöyle açayım arkadaşlar. Benzinli bir araç aldık ama bu benzin bizim ocağımızı yıktı. O kadar çok benzin harcadık ki artık dayanamıyoruz. Ne yapalım? Pahalı çünkü. En iyisi biz bu aracın benzinine LPG taktıralım. Sistemine bir de LPG taktıralım. Tüplü olursa biraz daha uygun olur fiyatı dedik. Teknik bir değişiklik yaptık işte. Bunu da gidip aracın ruhsatına muayene istasyonunda işletmemiz gerekiyor. O zaman tekrar ruhsatımız geçerli hale gelecektir. Aracın boyasını da değiştirebiliriz. Ya bu beyaz rengi kullanmaktan bıktım artık. Arabamı kırmızı, sarı, yeşil yapmak istiyorum. Gittiniz, boyattınız. Yine bunun için de ruhsatı yenilemeniz gerekiyor. Aksi takdirde teknik değişikliği girmediğiniz için ruhsat geçersiz sayılıyor. Aracına LPG sistemi taktıran bir kişi bu durumu kaç gün içinde ilgili kuruluşa bildirmek zorundadır? 30 günde mi? Bir ay içerisinde bu teknik değişikliği bildirmesi gerekiyor. Yönetmelikte belirtilen nitelik ve ölçülerde plaka takmayan, plakanın ayarlarıyla oynayan, rakamların içerisine vidalama yapıp rakamların şeklini değiştiren, yani 3'ün ortasına bir vida takarsak ne olur? 3 artık 8 görünmeye başlar. Bunlar artık yasak arkadaşlar. Plakayı çerçeveye oturtmamız gerekiyor. Yani vidalar rakamlardan dolayı görünmemeli. Eğer bunu yaparsak böyle bir değişiklikte 20 ceza puanımız düşer ve bize arkadaşlar trafik görevlisi, trafik zabıtası veya trafik polisi belli bir süre verir. 7 gün içerisinde git bunu düzelt. Aksi takdirde aracını çekerim der. Otoparka çekebilir, trafikten men edebilir arkadaşlar. Sahte plaka takmak tehlikeli ve yasak. Yeni aracın tescili için biz kendimiz notere gidip ruhsatını alacaksak arkadaşlar, o zaman faturasını, taşıt alım vergisi makbuzunu, karayolu uygunluk belgesini, çevreye uygunluk belgesini, MTV'sini, ÖTV'sini, tamam arkadaşlar, bunların hepsini makbuzunu alıyoruz ve notere gidiyoruz. Bunlarla birlikte ruhsatını alıyoruz.
Genellikle bizim ülkemizde arkadaşlar araç tescili için firmalar kendileri bu işleri düzenliyor. Biz sadece imza atıp anahtarı alıyoruz arkadaşlar. İkinci el araç satışında ise arkadaşlar ne yapıyoruz? Aracın ruhsatı, kişilerin alıcıyla satıcının kimlikleri yanlarında olacak şekilde giderler. Aracın borcu varsa, geçmişten kalan bir borcu varsa noter aracın devrini, satışını yapmaz. Satıcıya der ki önce bu aracın borcunu kapat. Borcunu öder, borç kapanır. Kapandıktan sonra da devri yapılır arkadaşlar. Yani borçsuz bir şekilde yeni alıcıya teslim edilir. Muayenesi yapılmamış araçla trafiğe çıkmak yasaktır. Ceza ile birlikte araç muayenesi için aynı plakada olduğu gibi süre verilir arkadaşlar. O süre içerisinde arabayı muayeneye sokmamız gerekiyor. Araçların niteliklerini tespit ve kontrol edebilecek cihaz ve personelin bulunduğu istasyonlara ne diyoruz? Araç muayene istasyonu diyoruz arkadaşlar. Hangi durumda bir aracın tescil belgesi geçersiz sayılır? Neydi arkadaşlar? Üzerinde teknik bir değişiklik yaptığımız takdirde aracın ruhsatı geçersiz sayılır.